Arkadaşlar selam, hoş geldiniz, hoş geldiniz ve hoş geldiniz. Uzun zamandan e, beri görüşmüyoruz ve ben sizi açıkçası çok özledim. En son videomu Bahar ablayla çekmiştim. Aradan bir ay, hatta neredeyse bir buçuk ay, belki de iki ay bilmiyorum gibi bir süre geçti ve yine karşınızda Bahar abla. Yine hoş geldin demek istiyorum sana. Nasılsın?
Çok teşekkür ederim, iyiyim. Sen?
Ben de çok iyiyim. O kadar çok özleştik ki hani hem senle hem e, sizinle inanılmaz derecede çok özleştiğimi düşünüyorum. Çünkü e, çok böyle sık video atarken şimdi çok uzun aralıklar girdi. Çünkü e, bir tık hayatımda bir değişiklikler var biliyorsun. Ve bir koşturma içindeyim. Ama tabii ki de Bahar ablayla ilk buluştuğum anda, yani uzun bir süredir görüşemiyorduk. Hemen dedik ki hemen bir e, sizinle bir buluşma ayarlayalım. Ve işte buradayız. <laughs>
Ben de merhaba demek istiyorum. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Oralara da bir şeyler bırakıyorum ben. Kalpte şuydu buydu.
Evet. Görüyorum ben.
Görüyor musun?
Evet, evet. Hatta bugün şöyle hani bir tık böyle bir soru cevap gibi bir şey yapmak istedik. Ben sizin sorduğunuz yorumlara da sorduğunuz soruları buraya not aldım ve bunları soracağım Bahar ablaya. Bu şekilde başlayacağım.
Ben de inanın ki bu sorduğunuz soruları elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Çünkü ben de dinliyorum. Ee, çok dinliyorum, çok okuyorum. Sonra da kendi özüme soruyorum. Cevabını öyle veriyorum. Vermeye çalışıyorum.
Biz de heyecanla dinliyoruz.
Ne güzel.
<laughs> İstiyorsan başlayalım.
Tamam.
Tamam. O zaman ilk sorumuz e, Rampal e, diye bir izleyicimizden gelmiş. Dindar biriyim ama sınanmak zorunda mıydım diye sorguluyorum. Suçum neydi demiş.
Dindar biriyim
Biriyim ama sınanmak zorunda mıydım diye sorguluyorum kendimi, yani suçum ne?
Bunun dinle ne alakası var? Yok dinle alakası. Yani buraya gelirken bir sürü sözleşme imzalıyoruz. Kontrat diyoruz. Diyorlar. Ben de size diyorum. Kontrat imzalıyoruz. Zaten Müslüman dininde geldinse İslam, um, bunun vecibelerini yapacaksın ama imtihanda Müslümanım diye kaçılmaz ki. Bu imtihanlar bizim daha güzel boyutlara kucak açmamız için oralarda, oralara gittiğimiz De imtihan var. Yani hiç boş değil hayat. En son en son kıyamet günü deniyor ya. Ahirette, mahşerde. <clears throat> E, sorgulardan bütün bedenlerimizin ne kadar gelip gittiysek, atıyorum yüz milyon kere geldik. Bütün, bütün sorguları, hesapları yapılacak. Sonra cennete mi gidiyorsun, cehenneme mi gidiyorsun? Onu bilmem ben.
Total ele alınacak diyorsun.
Evet, yeni bir beden. Yani Yüce Rabbim orada yeni bir beden veriyor.
Süper. Evet. İkinci soruya geçiyorum. Tamam. Ee, Azra e, izleyicimiz de şöyle bir soru sormuş. Dejavu'yu sorar mısın? Görüşlerini çok merak ettik. Dejavu ile ilgili görüşlerin neler?
Bunu ben de kendime çok sorarım dejavuyla. Sanıyorum ki daha önceki hayatlarımızda takıldığımız yerler, o takıldığımız yerler bu yaşantımızda bize sanki daha önceden yaşamışız gibi geliyor ya. O takıntılarımızı aşmamız için. Aa, ben bunu daha önce yaşamıştım. Sanki hiç yabancı gelmedi. Bu takıldığımız yerler sanıyorum.
Sana oluyor mu hiç?
Olur tabii.
Bana da çok oluyor.
O takıldığımız yer.
Size de oluyordur eminim bu arada. Yani hani mesela e, sadece mekanda değil, bir koku bile seni bir anda bir yere götürüyor ama sanki e, o hayatta değil ya da dejavu işte yani.
Evet, bazen o kokular beni daha yirmili yaşlara götürüyor.
Evet, o da var.
Geçmiş yaşantıya da evet, bazı kokular götürüyor.
Çok tanıdık.
Evet, evet.
Evet, çok tanıdık. Biliyorum diyorsun bunu bir yerde ama çıkaramıyorsun.
Bir yerde bir bilgi okumuştum. Eğer teknolojik boyutsan bu pis kokular var ya, mesela ne diyor?
Evet.
Kadıköy'ün Kurbağalı Deresi vardır.
Evet.
Oradan bir böyle zaman zaman bir pis koku gelir. Mesela bu koku teknoloji, teknolojik insanlar bu kokuyu duyar. Ben bu kokuyu duyduğumda parfüm kokusu gibi gelirdi. Hatta kadının birine demiştim ki parfümünüz ne kadar güzel kokuyor demiştim. O da bana demişti ki ne kadar dedi değişik bir boyut sizinki dedi. Yani teknolojik boyutsunuz galiba demişti o da bana. Oradan aklımda kaldı. Yani o pis kokular insana parfüm gibi geliyorsa teknolojik boyut musun?
Bazen sınanmak bile olduğunu düşünüyorum pis Kokunun yani e, atıyorum biri hani kötü kokuyor ama kötü kokuyor mu yoksa seni sınamak için mi sen kötü koktu sanıyorsun? Mesela
Tabii simülasyonun içinde olduğumuza göre tabii ki.
o kibirli olup ona nasıl yaklaşacaksın? Ya da es mi geçeceksin?
Tabii tabii. Olabilir ha.
Ablanın mesleğini çok merak ediyorum yazmışlar.
Şu andaki mesleğim
Yani ne, ne anlatmak istersen.
yani şu anda ben daima okuyorum.
Evet. Ama sana eskiyi de söyle bence.
Yani çok e, eskiden bir solistliğim oldu yani böyle diyeyim.
Ama bayağı bir uzun bir süre.
on altı yıl. on altı yıl bir solistlik yaptım.
on altı yıl. Daha uzun sanki değil mi?
Valla ben sayıyorum sayıyorum on altı çıkıyor.
Doğrudur o zaman.
Musiki cemiyetlerim oldu tabii ki. Zaman aşama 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 aşama. Sonra da bin dokuz yüz doksan dokuz depremle birlikte mesleğimi bıraktım. Çünkü artık o frekansı, sanat frekansını almıyordum. Bitti.
Bir anda.
Bir anda bitti. Bir gecede çünkü iki bin tane repertuarımı unuttum. O frekansı aldılar.
Wow, inanılmaz.
Evet ama güzeldi.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Ses sanatçısı.
Hiçbir şeyden pişman değilim. Yaptığımın her zaman arkasındayım.
seksenler, doksanlar ve iki binin başları dediğiniz gibi güzeldi, farklı hissettiriyordu. Şu an böyle hissettirmemesinin sebebi belki de sadece zaman değildir. iki binin başından beri niye bozulmaya başladı? iki binin başlarında bu ülkeyi yönetenler değişti ve hala devam etmekte. Ben böyle düşünüyorum yazmış.
Anlıyorum. Bu seksenler, doksanlar, yetmişler.
Güzel zamanlar.
Biz yaşadık bunları. iki binden sonra zaten o zamana kadar biz başka çocuklardık, gençlerdik. Şimdi iki binden doğanlar, doksan küsürlerde doğanlar, indigo çocukları, kristal çocuklar. Bunlar da bu yıllara göre hazırlayıp donanımlı geldiler. Yani o zamanın bizler farklı enerjileriydik. Şimdiki bu zaman farklı enerjilersiniz. Um, halk nasılsa yönetim de öyle olur.
Aslında bize mi bağlı diyorsun?
Evet.
Ama biz hiç istemiyoruz. Eminim doğru söylüyorum değil mi?
Bilmiyorum. Yani halk neye layıksa genel olarak, çünkü kitabımız Kur'an-ı Kerim'de de öyle
Genel olarak.
Nasıl bir halksanız ona göre yönetilirsiniz.
Bayağı derin mevzular diyelim.
Evet.
Yani e, ama ben her zaman hatta sana da söylüyorum. Yani keşke e, doksanların sonu, iki binlerin başında yirmi beş otuz yaşlarımda o, o, o aralığı o zaman yaşasaydım. Çünkü e, yani o zamanlarda e, yapılan şarkı, Sezen Aksu'lar, Serdar Ortaç'ın o en verimli zamanları. Düşünsenize o zamanlar o yaşlardasın. Gerçekten efsane yani. Haksız mıyım?
Tabii doğru söylüyorsun.
Her şey böyle çok uçta yaşanıyor ve herkes çok heyecanlı ve mutlu diye düşünüyorum.
Bak.
Doğru mu?
Doğru söylüyorsun, şarkılardan belli. Çünkü biz o zamanlar hep neydi? yetmişler sevmiştim seni. on üç yaşında titrerdim sana dokunduğumda. Ne kadar masum, ne kadar böyle masum bir gençliktik. Şimdiki gençlik öyle değil. Hep rap dinliyorum. Hep içinde küfür var. Yani yoldaki geçen gençlikte hep küfür ediyor kulağımda. Yanımdan geçiyor telefonda mesela. Küfür de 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 gidiyor. Bizde çok edep vardı o dönem.
Ama galiba e, rap kızgınlık demek. Bizim bu dönemin içerisinde yaşanan sıkıntıların, ekonominin hepsinin aslında e, açığa vurumu şarkılara rap olarak yansıdı ve biz de o yüzden rap seviyoruz.
Bizim de o dönemde yetmiş, seksen, doksanlarda acılarımız vardı. Hiç de öyle demiyorduk.
Siz de arabesk bence.
Arabesk'e biraz uzaktık.
Arabesk şarkılar da vardı.
Vardı da ben dinlemiyordum o zamanlar.
Belki sen uzaktın ama.
Sonra sonra işte arabesk, arabesk.
Ama Türk e, halkı zaten bence melankoli. Melankolik diye düşünüyorum.
Tabii tabii. Çünkü Türkiye, Türkiye ruhsal enerji.
Acıdan beslen. Coğrafya kaderdir.
Evet, coğrafyamızdan dolayı bütün aslında Suriye, Irak, İran, biz ruhsal enerjiyiz.
Of of.
Duygularımızla hareket ediyoruz. Avrupa mantığıyla hareket eder. Öyle, Rabbim öyle yaptı.
Abi biz nasıl bir coğrafyaya doğduk? Bir tane kız anlatıyor, Allah kahretsin.
Ama aşk bizden doğuyor. Leyla ile Mecnun gidip de Amerika'da değildi.
Evet, Romeo, Romeo and Juliet falan.
Yani tamam o da çıktı da bizde daha çok aşk var.
Öyle mi diyorsun?
Eminim onlarda da Türk kanı vardır, Romeo
O zaman peki tüm gün kafamızdan hep ya iyi ya kötü mutlaka hepimizin e, bir şey geçiyor. Bu bir gerçek. Şimdi kabul edelim. Benimle de konuşan bir ses var. Kendi sesim. Bazen iyi şeyler söylüyor, bazen kötü. E, peki biz kendimiz bu e, kötü düşüncelerden sorumlu muyuz?
Tabii sorumluyuz.
Düşünce ama yapmıyoruz.
Evet, düşün. Çünkü sen bir elektrik frekanssın ya. Beyin direkt şeye bağlı. Dünyaya bağlı. Gönül. Şu gönül sesini dinlemek lazım. Burası dünya sesini verir. Para kazan, öyle yap. Şunun ayağını kaydır. Bak onun ayağını kaydırsan sen şu şeytan işler. Burası daima gönül. Adı üstünde kibarlığa bak, gönül. Buraya dinleyeceksin.
Kalbinin sesini.
Kalp sesini dinleyeceksin.
Peki ya burası çok konuşuyorsa bunu nasıl susturacağım?
Çok dünyasızsın demektir.
Ne yapmam lazım?
Frekansına devamlı şey YouTube'da falan nasıl yedi yüz kırk beş falan diye müzikler var ya, bu ne deniyordu ona? Frekans, pozitif enerji, iyileştirme enerjisi diye müzikler var.
Güzel.
Bunu ayar yapacağım.
Kendine bakacağım.
Evet, hep aklımda diye gezeceksin. Gördüğün şeyleri iyi algılayacaksın. Bu şeytani mi, bu rahmani mi bu? Yani pozitif mi? Beni negatife mi çekiyorlar? Pozitife mi çekiyorlar? Devamlı düşüneceğim. Yani aptal aptal dolaşmayacaksın böyle. Zaten evrensel insan aptal olmaz. Devamlı gözü açık olur. Burada bana bu mesaj denmek istendi gibi.
Yani e, sadece kendine değil de çevreye, doğaya da odaklanacaksın.
Tabii mesela bugün Martı nasıl bize dans etti hava akımında. Yani o, o kadar insan vardı sağımızda solumuzda. Kimse fark etmedi. İkimiz fark ettik yani. İşte mesajları alma.
Ve inanılmaz mutlu olduk. Değil mi?
Çok masa vardı mesela.
Evet. Herkes aşağıya bakıyordu, biz vardı ya böyle diye böyle bir heyecanla. Ya aslında e, hani çocuklar nasıl her şeyi ilk görmüş gibi. <gasps> Değil mi? Evet, öyleydik hepimiz büyürken. Aslında bence hani evrensellikte o e, saf duyguyu arıyor, Aramamızı istiyor. Öyle kalmamızı istiyor.
Saf duygu.
Değil mi? Hani yani yine heyecan duyabilmek, mutlu olabilmek, mutlu kalabilmek.
Tabii canım. Aslında biz buraya mutlu da olmak için gönderildik. Ama bozuyorlar. Ee, biz ne kadar mutsuz olursak, frekansımızı ne kadar düşür, düşürürsek köleleşiriz. Düşünme yetilerimiz o. Yani bunu kim istiyorsa onlar gibi düşünme. Köle gibi. Anlıyor musun? Koyun. Köle. Nereye, çoban nereye götürürse oraya gitmek gibi. Anlatabiliyorum.
Ben, evet. Peki o zaman e, hemen bu konulardan sonra bence en e, güzel soru. Frekansımızı nasıl yükseltebiliriz? Sen neler yapıyorsun ve ne tavsiye edersin? Çünkü bazen gerçekten e, mutlu uyanmak zor olabiliyor.
Frekansımı ben şöyle spor yapıyorum. Spor yaparken kötü düşünmüyorum. Yani negatif düşünmemeye çalışıyorum. Gerçekten bir şöyle bir kendime geliyorum. O dediğim müzikleri dinliyorum. Pozitif düşünce, iyileştirme müzikleri. Böyle müzikler var. Frekansını yükseltme müzikleri. Bunları dinliyorum. Kedi köpek seviyorum. Bunlar da frekansımı yükseltiyor. Herkesinki farklıdır ama deneye, deneyebilirler yapmamışlarsa.
Evet. Ama spor gerçekten e, en önemli şeylerden biri. Yani en kötü yirmi dakika bile hani belli bir tempoyu yakalayıp hareket etseniz inanılmaz frekans. Ya e, sporu da geç. Duşa girmek.
Evet.
Ben açıkçası duşa, duştan önceki halimle duştan sonraki bir halim asla bir olmuyor. Yani özellikle böyle hani içim sıkıldığında o suya değdiğim an
Tabii bütün o
başka bir Didem, çıkan başka bir Didem, giren başka biri.
markete gidiyoruz, oraya buraya gidiyoruz, sokağa çıkıyoruz. Negatif gözler illaki geliyor. O su bütün o enerjiyi, kötü enerjiyi alıp götürüyor. Bir de en son birazcık da sirke dökersek.
Sirkenin öyle bir şeyi var mı gerçekten?
Ben inanıyorum. Var gibi.
Doğru.
Hem mikropları öldürüyor hem de gerçekten bir ayar çekiyor gibi geliyor.
Temizlikte bile. Bir de saça çok iyi geliyor. Ben de başladım sürmeye.
Evet, en son.
Acaba en son. Ama şöyle yaptım. Sirkeye bir tık su kattım.
Evet, suya bir tık sirke katacaksın.
Hepimizin farklı farklı hayatları var ve e, bazen öyle bir zamana geliyoruz ki e, yani hiçbir şekilde tatmin olmuyoruz ve hayatımızdan memnun değilim diyebiliyorum bazen. Hepimiz diyebiliyoruz. Eğer böyle bir durumdaysak değiştirebilir miyiz hayatımızı?
Bence onu sen demiyorsun veya kim söylüyorsa öyle bir şeyi nefsin söylüyor. Nefis doyumsuzdur. Nefis her şeyi istiyor. Yani mesela nasıl nasıl yaşarsan öyle dirileceksin mevzusu var ya. Nasıl yaşarsan öyle dirilirsin. Atıyorum kincisin. Bu kimde var? Akrepte var. Demek ki sen akrep olarak haşir olacaksın. Kıskançsın. Hangi hayvan kıskanç?
Burcu mu?
Hayır.
Hayvan.
Hayvan olarak.
Yılan.
Diyelim yılan olarak haşir olacaksın. Kurnazsın.
Tilki.
Ya Yüce Rabbim neden bu hayvanları yarattı? Koydu önümüze örnek diye. İşte gör bak, kıskanç tilki veya kurnaz tilki, ne bileyim bütün hayvanların bir özellikleri var ve bu insanlarda da var. Böyle haşir olacaksın.
Ee, ben Bahar ablaya şey demiştim hatta e, yakın bir zamanda, hani Kur'an'da da yazıyor bak işte oku diyor ya demiştim. O okunun anlamı aslında okumak değil, doğayı ikramı ne demiştim işte.
Yani hem kitabı da oku, hem doğayı oku, insanı oku, her şeyi oku, oku.
İz tabii ama doğayı oku. Her, her şeyi oku.
Yani bir örümcek oradan böyle ağ yapmış, değil mi?
Evet, ödüm kopardı eskiden bu arada.
Ama ben o ağa hayranlıkla bakıyorum, nasıl yapıyor ya diye. Yani okumak, okuyacaksın, onu okuyacaksın, nasıl yapıyor, nasıl atıyor, nasıl gidiyor gidiyor. Bunun gibi.
İnanılmaz.
Öyle işte.
Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey bilgi olarak şu anda aklıma gelmiyor ama sizi çok seviyorum. Çünkü ne güzel şeyler yazıyorsunuz. Böyle soru sorarsanız da gerçekten ben de gidiyorum, araştırıyorum. Tabii kendi mantığıma çok sormuyorum, gönlüme soruyorum. Mantık dünya sığardı.
Biraz
O yüzden soru sorun, ben de araştırayım. Hem siz bilgilenin hem ben bilgileneyim.
Evet, o zaman sorularınızı bekliyoruz. Bu arada e, Bahar abla ile çektiğimiz işte Bilmiyorum kaçıncı videoda ama bir videoda e, bir buluşma ayarlayacağız demiştik ama şu anda hani yaz mevsimi olduğu için herkes bir yerlerde ve biz de düşündük, e, Bahar abla da taşınıyor ev yaptığı için de e, yani şu an inanılmaz bir yoğunluk bekleyecek onu. Hani bunu söyledik geçtik değil, aklımızda yapacağız ama daha henüz e, ayarlayamadık. Eminim siz de orada buradasınızdır diye düşündüğümüzden bir tık erteleyeceğiz ama mutlaka bir buluşma ayarlayacağız. Bunun da haberini buradan vermek istiyorum. Evet, artık bu videomuzun da sonuna geldik. Bu evrensel konular beşinci ya da altıncı bölümümüzdü galiba. Yazacağım. Ee, daha böyle çekmemizi istediğiniz, konuşmamızı istediğiniz konular varsa da fikirlerinizi ve görüşlerinizi, yorumlarınızı her zaman bekliyoruz arkadaşlar. Sizi çok ama çok seviyoruz. Bugün iyi ki buradaydınız, bizimleydiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Ve hoşçakalın.
İyi geceler.
İyi geceler.
Hoşçakalın.
Bay bay.